Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için öncüllü bir mutlak değer sorusu seçtim. Çok çok zor bir soru değil ama zaten arkadaşlar artık TYT'de öyle çok zor sorular da karşımıza çıkmıyor. Yani orta seviye kaynaklar bile çözmüş olsanız TYT'yi halletmiş olursunuz, onu söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bu soruyu çözmeden önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İki tane kazanımım var arkadaşlar bu soruyu çözebilmem için. Birincisi mutlak değerle ilgili arkadaşlar bir özellik. O da hemen şöyle yapalım. Mutlak değer x dışarıya nasıl çıkar? Arkadaşlar mutlak değer x dışarıya çıkarken artı olarak çıkması lazım. Yani pozitif olarak çıkması lazım. Burada da şuna dikkat edeceksiniz. Mutlak değerin içerisi negatif midir, pozitif midir? Eğer mutlak değerin içerisi negatifse onu artı yapabilmek için eksiyle çarparsınız. Mutlak değerinizin içerisi pozitifse onu olduğu gibi dışarı çıkarırsınız arkadaşlar. Yani şöyle diyelim. X eğer sıfırdan küçükse, x sıfırdan küçük olduğu zaman mutlak değerimin içerisi negatif olacağı için dışarı çıkarken artı olabilmesi için eksi bir sayıyı artı yapmak için eksiyle çarpacağımızdan arkadaşlar buradaki x'i eksiyle çarparak dışarı çıkarıyorum. Yani burası eksi x olmuş oldu. Eğer x sıfırdan büyükse o zaman arkadaşlar bunu olduğu gibi dışarı çıkaracağım. Zaten mutlak değerin içerisi pozitif olacağı için x olarak dışarı çıkacak. İkinci bilmem gereken ise arkadaşlar eğer x kare x'ten küçükse bir sayının karesinin kendinden küçük olabilmesi için bu sayının basit kesir olması gerekir arkadaşlar. Yani x karenin x'ten küçük olabilmesi için x'in 0 ile 1 arasında olması gerekiyor dedik. Şimdi bu iki kuralı bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. X bir gerçel sayı ve x kare küçüktür mutlak değer x olduğuna göre yargılarından hangileri her zaman doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar x kare x'ten küçükse 0 ile 1 arasında olduğunu biliyorum. Ama x kare mutlak değer x'ten küçükse o zaman negatif sayıları da işin içerisinde katabilirim. Yani x karenin x'ten küçük olabilmesi için x'in arkadaşlar ya 0 ile 1 arasında olması gerekir ya da arkadaşlar eksi 1 ile 0 arasında olması gerekir. Bakın x 0 olamaz. Çünkü x gördüğümüz yere 0 yazdığımız zaman 0 sıfırdan küçük olamaz. Ama x gördüğüm yere 1 bölü 2 yazarsam 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olacağından 1 bölü 4 1 bölü 2'den küçük olur, sağlanır. X gördüğüm yere eksi 1 bölü 2 yazarsam eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olur. Yine eksi 1 bölü 2'nin mutlak değeri 1 bölü 2 olacağından yine bu eşitlik sağlanmış olur. Yani x kare mutlak değer x'ten küçük olduğu zaman x kesinlikle 0 ile 1 arasında ya da eksi 1 ile 0 arasındadır diyebiliriz. O zaman arkadaşlar ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur, her zaman doğrudur diye sorduğu için ikinci öncülü elemiş oldum. Bakın x eksi 1 ile 1 arasındadır demiş ama x 0 olamayacağı için arkadaşlar o zaman ikinci öncülü elemiş olduk. Yani 3 şıkkı eledik. Şimdi hemen birinciye bakıyorum arkadaşlar. Mutlak değer x eksi 2 eşittir 2 eksi x demiş. Arkadaşlar x'imiz 0 ile 1 arasında ya da eksi 1 ile 0 arasında olduğu için buradaki x gördüğünüz yere ne yazarsanız yazın. Buradaki değerden 2'yi çıkardığınız zaman bu mutlak değerin içerisi negatif olacaktır. Mutlak değerin içerisi negatif olduğu için dışarı çıkarırken pozitif yapabilmek için bunu eksiyle çarpacağım için Mutlak değerin içerisindeki x eksi 2'yi eksiyle çarparak dışarı çıkarıyorum. Eksiyle çarptığım zaman ne elde ederim? Eksi x artı 2, yani 2 eksi x elde etmiş olurum ki birinci öncül arkadaşlar her zaman doğru olmuş oldu. Üçüncü öncüle bakalım. X artı 1 eşittir x artı 1 demiş. Demek ki arkadaşlar buradaki mutlak değerin içerisinin pozitif olduğunu iddia etmiş. Gerçekten öyle mi bakalım. Arkadaşlar 0 ile 1 arasındaysa x'im eğer, buna 1 eklediğim zaman her zaman zaten pozitif bir değer elde etmiş olurum. X'im eksi 1 ile 0 arasındaysa yine arkadaşlar buraya 1 eklediğim zaman daima pozitif bir değer elde etmiş olurum ki mutlak değerimin içerisi pozitif olacağı için bunu olduğu gibi dışarı çıkaracağım. Yani üçüncü öncülüm de kesinlikle arkadaşlar doğru olmuş oldu. Doğru cevabım Denizli oldu. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.